Of of, son bir kişi, son bir kişi. Bu ayı nedir ya? Bu ayı var ya, bu ayı ayarlamadım. Bu ayı ne yapıyor acaba? Aha gel. Gel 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 gel. Kral benim. Kral benim. Kral benim. Kral benim. Abi oyunun profi olmuşum ya. Cidden oynuyorum ben bu oyunu ya. Vallahi felaket oynuyorum ya. Yepyeni BRAWL STARS videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu bizim ilk BRAWL STARS videomuz olacak arkadaşlar. Herkesin merak ettiği sorulardan bir tanesi: abi BRAWL STARS bilgisayara nasıl indirilir? Ben Brawl Stars'ı bilgisayara nasıl kurabilirim? BRAWL STARS PC'ye nasıl indirilir? BRAWL STARS bilgisayarda nasıl oynanır? Bunu bugün sizlere göstereceğim. Bir dakika içerisinde bilgisayarınıza yükleyip hızlı bir şekilde bilgisayardan BRAWL STARS oynayabileceksiniz arkadaşlar. Bir önceki videoma yorum atanların yorumlarını ekranda görüyorsunuz. Beğeni atıp abone olup yorum atmayı unutmayalım. Çok eğlenceli komik bir video olacak. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Google kısmına geliyoruz. BlueStacks yazıyoruz. Burada BlueStacks'i bir kere indiriyorsunuz. İndirdikten hemen sonra BlueStacks uygulamasına giriyorsunuz. Bütün oyunlar solda gördüğünüz üzere. Google Play Store'u açıyorsunuz. Arkadaşlar hemen sonrasında şu sol altta Apple Player var. Oraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Apple Player'ımız açılıyor. Buraya giriş yapıyoruz. Burada örnek vereyim. BRAWL STARS yazıyoruz. Gördüğünüz gibi ekrana bu şekilde çıkıyor. Buradan install deyip yani oyunu indirip bu şekilde bilgisayardan oynayabilirsiniz. Bir dakika içerisinde hızlı bir şekilde bilgisayarınıza indirip hemen oyuna başlıyorsunuz. Arkadaşlar bilgisayardan oynaya basıyorum. Brawl Stars'ta oyuncular aranıyor diyor. Bulunan oyuncular 10-10 oldu. Herhalde oyuna giriş yapıyor. İlk defa oynayacağım. Çok heyecanlıyım. Of, müzik sesi çok mu bana mı öyle geliyor? Gördüğünüz gibi bu arkadaşlarla oyuna gireceğiz. Benim ismim Özgür Karip. Oo, abi dur. Bir an heyecan yaptım arkadaşlar. Aynen buraya geliyoruz arkadaşlar. Şurada güçleri toplayacağız sanırım. Kardeşim şunları bir düşürelim. Şu sandıklardan bu puanlar neye yarıyor arkadaşlar? Bilen varsa söylerse sevinirim. Yapıştır kardeşim. Aldık onu da, süperiz. Helal olsun bize. Şimdi güçlerimizi topladık. Abi artık kişilerin yanına girme zamanı geldi. Yaklaşan zehirli bulutlardan uzak dur diyor. Bizler de ona göre yapacağız. Bakalım bu arkadaşlar nerede? Onları bulmam gerekiyor. Ana, bu ne oldu arkadaşlar burada? Kazandık. Birinci oldum. Nasıl oldu? Devam.
Hiçbir şey anlamadım. Aa.
Let's go get him.
Arkadaşlar tekrardan oyuna girdik. Oyuncular aranıyor. Hızlı bir şekilde oyuna dahil olduk. Umarım bu sefer alırız. Bakalım. Of, Özgür Karip sol üstte gözüküyor. Oyunun kralı, Brawl Stars'ın en iyi oynayanı olmaya geliyorum. Şurada sağda birisi var. Of, o ne öyle ya? Oo, adamlar çok hızlı yanıma geldi. Abi bu ne? Oy, çok hızlı. Şunu al. Ufak bir puanla kaçırdım. Ana, ilk elden yenildik. Olabilir. Sorun değil. Hızlı bir şekilde tekrardan güçlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şuraya giriyoruz. Ücretsiz şeyler varmış. Arkadaşlar şunlar ücretsizmiş. Şunları bir alalım. 100 kredi aldık buradan. Şunları alalım. Bunlar bizim işimize yarayacaktır. Sizler yorumlarda ne yaradığını söylerseniz çok güzel olur. Şurada temalarımız var. Tamam, buradan çıkalım. Şuraya bakalım. Burada ne diyor? Şurada da 500 XP alıyoruz sanırım. Yo, enerjileri topladık. Çok güzel. Bunlar harika oldu bizim için. Şunları alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şu plus yerini tam öğrendikten sonra Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Tamam, her şeyi ayarladık. Şu an güzel iki seviyeyiz. Oyuna girelim. Biraz kasalım, güçlenelim. Oyunda number one olalım arkadaşlar. İlk oyunu kazandık. İkinci oyunu kaybettik. Hedefimiz üçüncü oyun. Birinci olabilmek. Tekrardan geldim arkadaşlar. Umarım karşı rakip güçsüzdür. Onları hızlı bir şekilde yener. Oyunu kazanırız. Kardeşim şunu kazanalım. Şu enerjileri toplasak bence daha güzel olur bizim için. Tamam, şu enerjiyi aldık. Harika. Güzel, sen gel, sen gel, sen gel. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Oyu. Ulan dur, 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 dur. Vur, vur. Al, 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 aldım, aldım. Oy, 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 sen de, sen de. Arkadaşlar helal olsun bize. İki kişi birden oldum orada. İki kişi birden. Abi bu kadar işte. Oyunun en güçlüsü biziz. Orada iki kişi avladım. Şuna, şuna, hemen şuna, şuna, şuna. Şunu da aç. Aha, biri daha geldi. Biri geliyor arkadaşlar. Şurada mermiyi toplamamız lazım. Yoksa çok hızlı. Oo. Hayır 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 hayır, hadi ulan hadi. Bak bak bak, kaçıyor, hemen kaçıyor arkadaşlar. Canını topladı, geliyor. Sonradan biz gideceğiz. Şurada fullenelim. Aa kaçma, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel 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 buraya. Hayır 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 hayır. Oh, son anda, son anda, son anda.
Hayır be. Abi çok iyiydi. Adam sürekli kaçtı, gördünüz mü? Adam sürekli kaçtı. Kaçmasaydı alıyordum onu ben. Neyse güzel. Güzel. Üçüncü seviyeye ulaştık. XP'mizi kastık. Her şey süper. Hesabımız daha da güçlenmeye başladı. Hesabımız güçleniyor arkadaşlar. Oo, yeni kostüm geldi. Bakalım ne geliyor. Of. Çok güzel. Güzel bir kostüm aldık. Şunu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Kostümümüzü aldık arkadaşlar. Birinci gün buradan bize kostüm geliyor. Güzel bir kostüm oldu. Şunu da alalım. Şunu da aldık. Çok güzel. Şunu da alalım. Arkadaşlar güzel. Bakalım. Oo, Ender. Bize burada Ender Savaşçı çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni biz Ender Savaşçı açılıyor. Oo güzel. Abi süper. Benim hesabım baya güçlendi ha. Baksanıza. Vallahi bak, savaşçılara girelim. Şu ne? Şunu yükseltelim abi. Of, biraz daha yükseltelim. Tamam, yükselttik. 3 seviye yaptık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi bu yeni açılan savaşçıyla beraber oyuna giriş yapıyoruz. Umarım güzel winleyip çıkarız. Bu sefer birinci olurum. Yüksek hasar ve seviyesi yüksek karakterimiz. Bence rakiplerimize karşı Brawl Stars'ta çok iyi oynayacağımı düşünüyorum. Bunların arasında herhalde en iyi şu an benim diye tahmin ediyorum. Oo, bu ne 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 bu ne, burada ne oluyor? Oo, oy, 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 tekte oldum arkadaşlar. Çok güçlüyüm. Oy, son 8 kişi kaldı. Birini biz aldık. Aha, biri de karşıda. Abi şu an çok iyiyim. Gel. Gel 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 gel. Oo, oo, oo. Şu sandıkları var ya, açarak daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Sandıklardan enerji topluyoruz daha fazla. Bak sağdaki geliyor. Gelme kardeşim, bir gelmeyin 2 dakika. Ana solda ne oluyor? Solda bir şey. Bak soldaki çok güçlendi. Soldaki güçlendi, beni kovalıyor arkadaşlar. Gelme. Gelme işte, gelme. Şunu alalım. Şuraya al. Tam sandıkları aldık. Gördüğünüz gibi enerjimiz yüksek. Şu arkadaş var ya, kendini çok güzel fullledi. Ana vallahi 4 kişi kaldı. Şimdi arala. Aha gel. Gel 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 buraya gel. Gel buraya. Vur ona, oldu. Oy, çok iyiyim arkadaşlar. Of, o ne yaptı öyle ya. Diğeri gelsin dur. Oyunu çözdüm arkadaşlar. Önemli olan sandıkları alabilmek. Şuradaki gelsin. Gel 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 gel. Kaçma sen, kaçma. Gel buraya. Kaçma, gel gel buraya, gel buraya. Oy. Son bir kişi kaldı. Son bir kişi arkadaşlar. Son bir kişi. Onu bulmam lazım. Nerede o? Görmem gerekiyor onu. Oğlum ne oldu? Burada ayı geldi. Ayı var arkadaşlar.
Bunu mu almam lazım? Bu ayıya dönüştü. Aa, ha, tam geliyor. Vallahi geliyor. Kral benim. Kral benim. Gördüğünüz gibi winledik. Hayırlı uğurlu olsun. Süperdi. Çok mutlu oldum. Vallahi çok mutlu oldum. Of, çok iyiydi be. Acele etmiyoruz. Sandıklardan enerji alıp öyle giriyoruz arkadaşlar. Şu an çok güzel güçlenmemiz gerekiyor. Buraya bir girelim. Şunu alalım. Of, altınlar gelsin. En sevdiğim altın benim. En sevdiğim altın. Gel kardeşim, çok güzel. Sonraki hedefe de ilerleriz. Şimdi savaşçımıza girelim. Biraz daha yükseltelim. Of of. Savaşçımız var ya, harika oldu. Tamam. Bununla tekrardan girelim. Bir elde atalım bakalım nasıl oluyor. Oyunu winlemeye çalışacağım. Bakalım savaşçılar benden daha güçlü değildir umarım. Şunu almam lazım ben. Hızlı hızlı. Çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı hadi. Çam çok güzel, aldık bunu. Oy, onun yok. Gel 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 buraya gel. Gidecek yeri yok. Gel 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 gel. Gel buraya gel buraya gel buraya. <laughs> Kaçamazsın kaçamazsın. Aa, bu enerjiler bize fazladan can veriyor. Güzel. Bak bunu şimdi olayı çözdüm. Gel sen gel şimdi. Hadi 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 hadi. Oy, onu da aldım arkadaşlar son anda. Son anda son anda. Çok güzel. Şimdi gücümüz var. Kim gelirse var ya, of, karşımızda duramaz. Of of, son bir kişi. Son bir kişi. Bu ayı nedir ya? Bu ayı var ya, bu ayı ayınlamadım. Bu ayı ne yapıyor acaba? Aha gel. Gel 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 gel. Kral benim. Kral benim. Kral benim. Kral benim. Abi oyunun profu olmuşum ya. Cidden oynuyorum ben bu oyunu ya. Vallahi felaket oynuyorum ya. Cidden kral olmuşuz bu oyunun ya. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan gücümüzü arttırabiliriz derken of, El Primo. Burada güzel bir şey daha geliyor. Oy, El Primo bizi bekliyor. El Primo. Kim geliyor? Jesse geliyor. Süper Ender. Süper Ender'i kaptık arkadaşlar. Hemen savaşçılara girelim. Süper Ender'imiz. Aa, bu da açık. Süper Ender'i açamıyor muyuz? Aa, hemen açmamız için bize elmas lazım ama bununla oynayalım. Bunun seviyesini yükseltelim biraz. 6600. Bununki kaç? 6000. Oo, bu daha iyi arkadaşlar. Bu daha iyi. Bununla beraber gideriz diye düşünüyorum. Bununla da bir el girelim. Oyna yapalım. Orayı çözdük zaten. Olayı harika çözdük. Evet arkadaşlar, tekrardan oyuna girdik. Özgür Karip burada. El Primo ile girdik. Bakalım neler yapacağız, neler yapamayacağız. Çok meraklıyım şu an. Şuradaki hemen sandığı alalım. Şuradan bir hipimizi dolduralım.
Aç şunu, aç aç aç, gelmeden aç. Ha, çok güzel. Sağda bir kişi var, ona gitmeyeceğim. Bizim sandık aramamız lazım. Oyunda sürekli win alabilmemiz için sandıklar bizim işimize yarıyor arkadaşlar. Önemli olan sandıklar. Sandıklar çok önemli bizim için. Hadi oğlum. Hadi sen yaparsın. Hadi kardeşim. Toplamda 3 kişi elendi. 7 kişi var oyunda. Bunlar nerede acaba ya? Tamam, onu ben aldım. Çok güzel. Ahan geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Gelme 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 gelme. <laughs> O beni kovalıyor. O beni kovalıyor arkadaşlar. Aha geldim şimdi. Aranıza giriyorum. Oo. Kral benim. Kral benim. Kral benim. Her zaman taktik, her zaman süper oynamak lazım. Kral benim tekrardan. Oy. Abi oynuyoruz oyunu ya. Cidden oyunu oynuyoruz ya. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? XP katlayıcı geldi. Güzel. İşimize yarar. Süper. BRAWL STARS videosunu beğendiysen beğenip yorum atmayı unutmayalım. Takıldığım yerleri yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünkü videomuzda sizlere BRAWL STARS bilgisayara nasıl kurulur, nasıl indirilir, bilgisayarda nasıl oynanacağını gösterdim. Ve kendim ilk defa oynadım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, görüşürüz.